Az sonra yeni İGU'nun Yol Haritası eğitiminden onaylı defter nasıl doldurulur kısmını izleyeceksiniz. Bunu bir prototip olarak koydum. Eğitim normalde 5 saat 20 dakika sürüyor. Linkini yorumlara bıraktım. Oradan linkine erişebilirsiniz. Olabildiğince ben bugün iş güvenliği uzmanlığına başlasam nasıl yapardığımı anlatmaya çalıştım. Yani ilk başta İGU'nun görevleri, hani yasal olarak ne bizim görevimiz? Bu çok karıştırıyor çünkü bizim görevimiz olmayan bir sürü şey öğretiliyor size. Daha sonra nerede çalışalım? Hani OSGB'nin artısı, eksisi, inşaatın artısı, eksisi, kurumsalın, fabrikanın. İşte İSG dosyasına neler olmalı, kaza araştırması, hep olabildiğince kademe kademe anlatmaya çalıştım. Mesela onaylı deftere şimdi izleyeceksiniz. Bunu yazdım. Makineye koruyucu takılmalıdır yazdınız. Neden olmuyor? Makineye koruyucu takılmalıdır. İşte torna makinesine ayna koruyucu dediniz. Neden olmuyor? Gibi gibi. Hani 5 yıl önceki ben böyle yapıyordum. 3 yıl önceki ben böyle yapıyordum gibi düşünerek hazırladım. En doğrusunu aşama aşama vermeye çalıştım. Gayet de alanlar çok da pozitif tepki verdiler. 9 bölümden oluşuyor. 5 saat 20 dakika kadar sürdü. Shopier'de arkadaşlar tamamına ulaşabilirsiniz. Şimdi onaylı defter nasıl oluyor kısmıyla sizi baş başa bırakıyorum. 6. bölümümüzde tekrar bir aradayız. Pardon, bu değil. Çok özür dilerim. Hızlı bir şekilde İGU'nun onaylı defter. 6. bölümümüzde bir aradayız arkadaşlar. Burada defteri nasıl dolduracağız? Onu konuşacağız. Şimdi onaylı defter iş güvenliği uzmanının en büyük zırhlarından biridir. En büyük kalkanlarından biridir. Ama bu yanlış kullanılıyor. Bazen kullandırılmıyor. Bazen kullanılmıyor. Biraz bu konu hakkında konuşacağız. Her zamanki gibi ilk başta devlet ne diyor, hukuk ne diyor ona bir bakalım. İş Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliğinin onaylı defter arkadaşlar şöyle tarif ediliyor. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından yapılan tespit ve tavsiyelerle ilgili gerekli görülen diğer hususların yazıldığı seri numaralı ve sayfalarına bir asıl iki kopyalı şekilde düzenlenmiş her iş yeri için tek olan defterdir. Onaylı defter budur. Mesela Çalışma Bakanlığı 2 sene önce çok güzel bir şey yayınladı. Dedi ki tespit ve öneri defteri değil, onaylı defter. Ben dahil bir iş güvenliği profesyonellerin %99.9'u tespit ve öneri defteri diyorduk. Ama yönetmelikte onaylı defter diye geçer. Piyasada böyle satıldığı için yani delinin teki kuyuya bir taş atmış, 40 tane akıllı peşinden gitmiş gibi olmuş bu olay biraz. Ama dediğim gibi onaylı defter olarak geçiyor. Onaylı defter neden önemli? Bu şu maddeden dolayı. Onaylı defter, pardon ilk başta nerede onaylatılıyor ona bir bakalım. Onaylı defter iş yeri bağlı olduğu çalışma iş kurumu il müdürlüklerinde ya da noterce onaylanır. Noter arkadaşlar daha pratiktir, daha pahalıdır. Çalışma İl Müdürlüğü'nün biraz daha fazla evrak istiyorlar. Ama bunu siz iş güvenliği profesyonel olarak bu kadarını bilseniz yeter. Yani onaylı defteri iş güvenliği uzmanı alıp notere gidip onaylatmaz.
İş yerinin idari işleri falan yapar bu işleri genelde. Ya biraz eğitimde çoksa iş güvenliği uzmanı şunu yapmaz, bunu yapar, şunu yapmaz, bunu yapar diye konuşuyorum. Çünkü gerçekten enerjimizi nereye harcadığımız çok önemli. Ya değil mi? Makine kabulüne iş güvenliği uzmanı gitmiyor. İşte KKD'de doğru düzgün KKD belirlemiyor. Ama işte ne bileyim onaylı defteri onaylatmakla uğraşıyor. Bilmem neyle uğraşıyor. Denetimlerde kendi görevi olmayan şeylerle uğraşıyor gibi. Şimdi onaylı defter nereden önemlidir kısmına gelelim. Onaylı defter yapılan tespitlere göre, yine yönetmelik maddesi bu. Onaylı defter yapılan tespitlere göre iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve işveren tarafından birlikte veya ayrı ayrı imzalanır. Onaylı deftere yazılan tespit ve öneriler işverene tebliğ etmiş sayılır. Tebliğ edilmiş sayılır. Yani diyor ki devlet, sen buna yazıyorsan işveren ben okumadım, imzalamadım, görmedim, duymadım, işitmedim diyemez. Sen bunu bir şeyi doğru bir şekilde yazıyorsan o konudaki sorumluluğun da ortadan kalkar. Bunu ben demiyorum. Yargıtay diyor. Az sonra bakacağız. Mesela bir meşhur Yargıtay kararı bu. Yargıtay diyor ki görev sorumluluğu kapsamında iş yerindeki olaya konu aksaklıkları tespit eden ve iş yeri defterine maddeler halinde yazarak görev ve sorumluluğu yerine getiren iş güvenliği uzmanı sanık AD'nin olay nedeniyle kusur izafe edilemeyeceği. Yani iş güvenliği uzmanı bu konuyla ilgili kazaya neden olan konu neyse onunla ilgili uyarılarını deftere yazmış ve yargıda demiş ki bu adamı kusur bulamazsınız çünkü bu adam yapması gerekeni yapmış demiş. Bu meşhur bir karardır mesela. Bu birçok iş güvenliği uzmanı da bilir bu kararı. Direkt sizi ipten alan bir şey. Bu bir. Devam ediyorum. Yine bir sempozyumdan bir şey aldım. Yine Sinan Sezer Beyefendi, Yargıtay 12. Ağır Ceza Mahkemesi üyesi. Ahmet Bey 13. Ağır Ceza Mahkemesi üyesi. Bu beyefendi de Yargıtay'dan. Şu iki beyefendi de ya şu Çalışma Bakanlığı'ndan olması lazım. Bu da bir profesör olması lazım. Yanlış hatırlayabilirim şu ikisini.
İşveren aynı zamanda ikinci bir durum, çalışanları arasından işveren vekili statüsünde olmayan iş güvenliği uzmanı da istihdam edebilir. Bu iş güvenliği uzmanı rehberlik ve danışmanlık dediğimiz bir görev yapacaktır işverene karşı. Burada bir görev yapan maaşlı iş güvenliği uzmanı iş yerinin birimlerinde gerekli eğitim, işte cihazların çalışmasının denetlenmesi, işçilerin çalışma ortamının denetlenmesi, risk ve tehlikelerin tespiti işlemlerini mevzuattan kaynaklandığı gibi mesai saatleri içerisinde veya işte iş yerindeki uygun görülen yer ve bölümlerde denetlemeler yaparak yerine getirip gördüğü eksiklik ve aksaklıkları işlerindeki mahsus deftere yazıp işverene yazılı olarak bildirdikten sonra bu kişilerin cezai anlamda hiçbir sorumluluğu olmayacaktır.
Buraya kadar genel konuşuyor. Şimdi deftere geçecek. Burası önemli.
Diyor ki iş güvenliği uzmanı ister firma bünyesinde olsun ister OSGB üzerinden gelsin, gördüğü eksik ve aksaklıkları deftere yazarsa cezai anlamda hiçbir müeyyidesi olmayacaktır. Çok açık, çok net. Defter neden önemli?
İşveren
Yine Sinan Sezer Bey'in başka bir konferansı.
Ama ben iş güvenliği uzmanları için 6331 sayılı yasada çok önemli bir madde var. 8 Taksim 2. madde. Diyor ki iş güvenliği uzmanları ister iş yerinin elemanı olsun, ister ortak sağlık ve güvenlik biliminden temin edilmiş işveren iş güvenliği uzmanı olsun. Burada iş yerinde bir risk ve sonuçta tehlike gördüklerinde ve bunu deftere yazdıklarında iş yerindeki deftere yazıp işverene bildirmiş oluyorlar. Yazmakla bile bildirilmiş oluyor. Ayrıca bildirime gerek yok. Artık iş güvenliği uzmanlarının hiçbir sorumluluğu yok. Bütün sorumluluk artık işveren tarafında. Ama nedense iş güvenliği uzmanlarımız bunları o defterlere yazmıyorlar. Veya yazmalarını halinde acaba işten mi çıkarılacağım veya başka endişelerle iş güvenliği, iş aktivizmi feshedilecek diye bu hususlarda sıkıntı yaşıyorlar. Diyor ki geçen gün yine bir iş güvenliği uzmanımız, biz diyor iş yerinde defteri arıyoruz bulamıyoruz. İşveren defteri bize vermek istemiyor.
Burası önemli.
Yazamıyoruz. Günümüzde teknoloji o kadar gelişti ki sizin yazdığınız o eksiklik ve aksaklıkları işverene diyelim ki yazılı olarak bildiremediniz, yazamadınız. Mail yoluyla da göndersiniz. Hani bunu yol olarak yapılsın istemiyorum. Bakın usul edilsin istemiyorum. Ama biz sizin niyetinizi bile, siz bu tespit ettiğiniz eksikliği ister mesajla bildirin, ister sosyal medya üzerinden bildirin, isterseniz maille bildirin, isterseniz iadeli taahhütlü noterden yazıyla bildirin. Nasıl bildirirseniz bildirin. Yeter ki bildirin. Bu sizin için bu 8 Taksim 2. madde bir kalkan, bir zırh. Niye bunu kullanmıyorsunuz? Hakikaten merak ediyorum. Bunu kullandığınız sürece hiçbir şekilde sorumluluğunuz söz konusu değil. Birçok dosyada biz iş güvenliği uzmanının deftere sırf bu yazdığı iki satır bir kelimeden dolayı hepsine beraat kararı veriyor.
Yani Sinan Bey burada çok güzel iki şey değiniyor. Birincisi defter veya yazılı bildirim. Hani nasıl anlıyorsanız iş güvenliği uzmanı kalkandır diyor. İkincisi diyelim ki işveren deftere yazdırmıyor. Diyelim ki deftere ulaşamıyorsunuz, kilitli. Mesela vardiyalı sistemde çalıştığınızı hayal ediyorum. Gündüz vardiyasındaki vatandaş deftere ulaşıyor ama gece vardiyasına gelen arkadaş kilitli yani. O da kilitli. Ne yapacak? Diyor ki isterseniz diyor mail atın, isterseniz diyor işte WhatsApp grupları sosyal medyada diyor, oradan bildirin. İsterseniz noter onaylı taahhütname çekin. Yani bir şekilde bildirin de nasıl bildirirseniz bildirin, yargı olarak biz sizi suçlu bulmayacağız. Hani bir defter neden önemli, iki deftere ulaşamıyorsam ne yapayım kısmını çok güzel açıklıyor.
Şimdi defter suretleri kimde kalır? Üç suretten oluşur. Zaten beyaz iş yerinde kalır. Kırmızı iş güvenliği uzmanı, sarıyı doktor alır genelde. Bunlar OSGB arşivinde saklanıyor. Bu bir hatadır arkadaşlar. Neden hatadır? Şimdi bir sonraki maddede göreceksiniz. Defter nüshalarının OSGB arşivinde olması istenilir. Fotokopisini de koyabilirsiniz ya da fotokopisini siz alabilirsiniz. Çünkü bir kaza oldu diyelim. OSGB arşivinde de kayboldu. Yani ya da adam OSGB sahibi vermek istemiyor gibi farklı farklı senaryolar düşünüyorum. Yani bunları mutlaka dijitalleştirin arkadaşlar. Resminizi çekin. Ben öyle yapıyorum. İşte Nisan yazısı, Mayıs yazısı, Haziran yazısı, Temmuz yazısı diye yapıyorum. Resmini çekiyorum. O firmanın ilgili klasörüne defter diye bir yeni klasör açıp koyuyorum. Çünkü şunu biliyorum. Ben evde kaybedebilirim, OSGB'de kaybedebilir, bilmem ne olabilir. Bakın bir kaza var meşhur Sakarya'da. Hendek faciası, havai fişek şeyinde iş güvenliği uzmanı meslektaşımız 7-8 ay kadar hapiste kalmak zorunda kaldı. Neden 7-8 ay hapiste kaldı? Kaza ile ilgili bir sürü bilgi ve doneyi defterine yazmış. Defterini savcılığa teslim etmiş bu pembe tutanakları. Ama savcılık bunları kaybetmiş. Hani derdini anlatana kadar kadıncağız 7 ay 8 ay kaldı. Daha sonra işte bulundu falan pişman da öyle çıktı. Yani dijitalde olsun. Dijitalde olabildiğince firma mailinden şahsi mailinize mail atın. Yani ben Unilever'de çalışıyorum. ömerkoçak@unilever.com'dan isgoloji@outlook.com'a ben mail atarım. Ya işte, niye? Ya Unilever mailim, yani iş mailim kapanabilir. İşten ayrılırım, kapanır. Bu kadar basit. Yani şahsi mailinize mutlaka bunlar olsun ki yarın öbür gün bir şey olduğunda sadece sizin erişebileceğiniz %100 güvenli bir kaynağınız olmuş olur. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunmak üzere OSGB'lerce görevlendirilen iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından saklanması gereken onaylı defter suretleri, yıllık çalışma planı, yıllık değerlendirme raporu suretleri ile çalışanlar vermiş iş sağlığı güvenliği eğitimlerine dair kayıtlar OSGB arşivinde de tutulur. Yani değil mi? OSGB sahibi size diyecek ki ya da OSGB mesul müdürü bana defter nüshalarını ver. Çünkü bu yönetmeliğe dayanarak. Siz de bu yönetmeliğe dayanarak uzmanda kalır diyeceksiniz. Yani bu, kimde kaldığı çok önemli değil. Dediğim gibi önemli olan dijitalde kalması. Çünkü yine devlet her iki tarafları görmek istiyor bunu. Şimdi defter işverenin sorumluluğu. Bakın bu madde çok güzel. Diyor ki onaylı defterin asıl sureti işveren, diğer suretler ise iş güvenliği uzmanı ve iş yeri tarafından saklanır. Defterin imzalanması ve düzenli tutulmasından işveren sorumludur. Teftişe yetkili iş müfettişleri her istediğinde işveren onaylı defteri göstermek zorundadır. Yani defteri imzalamıyorsa beni ilgilendirmez, İGO'yu ilgilendirmiyor. Defteri kaybetmesi İGO'yu ilgilendirmez.
Her ne kadar iş güvenliği uzmanlarının odasında kalsa da bu defter imzalaması ve düzenli tutulması işverenin sorumluluğunda. Yani adam imzada imtina etti, ben şimdi çok yoğunum ya da direkt imzalamıyorum dedi, onun problemi. Ben o defteri yazdığım an işverene tebliğ etmiş sayılıyorum. Noter onaylı olmasının sebebi de o. Adam imzalamadı, siz fotoğrafını çektiniz. Zaten noterin işte her sayfası ayrı ya. Ben noterde onaylanan şu sayfadaki uygunsuzluğu buna tebliğ ettim. Adam fotoğrafı bitti. Adam ister imzalasın ister imzalamasın. O bizim problemimiz değil yani. İşveren deftere yazdırmıyor, ne yapmalıyım sorusu çok gelir.
Diyoruz. Bazı iş güvenliği uzmanları diyor ki biz iş yerindeki defteri yazmaya kalktığımızda işveren bundan rahatsız oluyor. Defteri bize vermiyor. Biz diyoruz ki tamam, asıl olan nedir? Yazılı olarak eksiklik ve aksaklıkları işverene bildirmek. Kanun bunu söylüyor. Doğru. Ama ola ki böyle bir şey olmadı. Siz bunu bir şekilde işverene bildirin diyor. Biz bu sizin çabanızı görelim. Çabanız nasıl olabilir? Son iletişim araçlarıyla da olabilir. Maille olabilir. Bu uygulamayı yaygınlaştırmak istemiyoruz ama bir şekilde bunu kendi ortak sağlık ve güvenlik biriminde çalışıyorsanız onun aracılığıyla resmi bir yazıya da gönderebilirsiniz. Biz bunu dosyada görmek istiyoruz. Tabii sonuçta bu kasıtlı bir suç değil ama çabasını gördüğümüz zaman takdir hakkını da ona göre kullanıyoruz. İlle karşımıza gelen kişileri mahkum etmek, onların her birini sorumluluğu yayarak herkese ayrı ayrı ceza vermek veya bu şekilde bir sonuçlara ulaşmak tabii ki amaç
Yani az önce söylediğimi tekrar söylüyor. İşte adam deftere yazdırmıyorsa bir şeyin olsun diyor. Bakın benim şöyle bir sistemim var. Ben bir şeyi uygunsuzluğu belledim ya. Şöyle daha da geniş göstereyim hadi size. Benim YouTube kanalıma girin arkadaşlar. YouTube İSGLOJİ kanalına girin. Orada şöyle giriyorum. Kanalınızı görüntüleyin. Oynatma listelerine girin. Orada dokümantasyon oynatma. Bakın yeni İGU oldum, sanat, yüksekte çalışma, makine güvenliği, dokümantasyon, bir sürü oynatma listesi oluşturmuşum. Dokümantasyonu nasıl takip ediyorum? Kısa gideyim biraz. Mesela günlük raporumudaki maddeler, yani uygunsuz sapan, ne bileyim X makinesinin koruyucusu yok bilmem ne. Şurası bakın bir rapor, yani 14 maddelik bir raporu teker teker buraya işlemişim. Devam ediyorum. Bu Excel'ler İSGLOJİ gruplarında var. Ücretsiz indirebiliyorsunuz. Bak şimdi birinci raporu tıklayacak az sonra. Yani tıklayacağım daha doğrusu. İlk başta ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bunu bir raporumda işliyorum. Raporumda işledim. Termin tarihi geçti. Döf olarak döf açıyorum. Olmadı üçüncü aşama aylık raporunda belirtiyorum. Dördüncü aşama kurula getiriyorum. Ve kendime notlar. Konuyu deftere yazdım mı?
Yazdımsa bununla tıkladığın defter gelecek. Konu risk analizine geçiyor mu? Hangi maddede geçiyor? Konu talimatta geçiyor mu? Konu hakkında doldurulmuş checklist var mı? Bakın 4 tane not almışım. Yani sahada ben bu uygunsuzluğu gördüm de yarın öbür gün Allah korusun bir kaza olsa hakimin önüne diyeceğim ki efendim ben bunu deftere yazmışım. Bir. Efendim ben bunu raporumda belirtmişim. Efendim düzeltmemiş, ben bunu döfe çevirmişim. Efendim bunu yapmamış, aylık raporda belirtmişim. Olmadı kurula getirmişim. Bakın bir uygunsuzluğu 5 defa 6 defa işverene tebliğ etmiş oluyorum. Bu videoyu izlersiniz. Bu bayağı da faydalı bir videodur. Şimdi göstereyim o şeyleri biraz size. Bakın şimdi bu benim saha uygunsuzluk raporum. Yani benim burada bir derdim varmış. Hangi yönetmeliğe göre konuşuyorum? Alınması gereken tedbirimle nasıl bir risk? Terminin sorumlusu. Şimdi bir tanesini geçiyor burada. Şu uygunsuzluk. Pres makinesinin ön kapağı yok. Burada bir termin vermişim. Bir sorumlu belirlemişim. Adamlar düzeltmemiş. Adamlar düzeltmediği için ikinci kısma gelmişim. Döf açmışım. Yani o tarihte düzeltilmediği için döfünü açmışım. Bu döf formatı da İSGLOJİ, Facebook, Telegram, yani koyabildiğim her yerde var bu format. PowerPoint, Excel koyabildiğim her yerde var. Excel halleri var bunların direkt. Daha sonra işte bunun işte döfünü açmışım. Adam düzeltmemiş. Ay sonu raporunda ben belirtmişim. Bu ay sonu raporunu anlatıyorum. Bu bana uygunsuzluğun kendisi lazım. İşte bu benim checklistimde geçiyor mu diye belirtmişim. Deftere yazdım mı diye de şey yapmışım. Yani Sinan Bey dedi yani adam ben diyor senin çabanı görmek istiyorum diyor. Ben de diyorum ki Sayın Savcım ben bunu işverene deftere yazdım. Bir. Çünkü deftere yazıp yazmadığını kontrol ediyor o tablo bana. Uygunsuzluk takip tablosu. İki. Ben bunu uygunsuzluk raporunda resimli bir şekilde belirttim. Düzeltmediği için döf açtım. Düzeltmediği için aylık raporunda belirttim. Çünkü kurul 2 ayda bir. Onun için aylık rapor yapıyorum. Düzeltmediği için şeyde belirttim. Kurula getirdim. Yani 5 yerden belirtmişim. Ben daha ne yapayım? Çünkü bak iş güvenliği uzmanı tespit edecek bir de takip edecek. Görevlerimizi görmüştük. Takibini nasıl yapayım dediği zaman da zaten benim sistemim o. Devam ediyorum.
Diyorum.
Defter hangi sıklıkla doldurulmalı sorusu çok gelir bana. Yani arkadaşlar bunun bir periyodu yok yönetmelikte. İlk başta bunu söyleyeyim. Ama özellikle gezici uzmanlar için hani firma ziyaretini yaptığının kanıtı niteliğinde oluyor. Onun için ben mutlaka ayda bir doldurun diyorum gezici uzmanlara. Çünkü senin oraya gittiğinin kanıtı aynı zamanda. Deftere illa uygunsuz bir şey yazmak zorunda değilsin. Firma ziyareti yapılmıştır, herhangi bir uygunsuzluk görülmemiştir de yazabilirsin.
Yani her ay gittiğinin kanıtı. Tam zamanlı İGU sürekli zaten raporlama yaptığı için, toplantı yaptığı için, kur bilmem ne yaptığı için zaten hani oraya gittiğinin kanıtında gerek yok. Zaten her gün kart basıyor. Ama tam zamanlı İGU olduğunuz zaman da ben ayda bir iyidir diyorum. Şimdi onaylı defter nasıl doldurmalı? Şimdi defter hakkında genel bir bilgi aldık. Şimdi şey yapacağız. Şimdi her şeyden önce defter tavsiye ve önerilerin belirttiği bir belge olduğu için tavsiye dili kullanmalı. Bakın risk analizi işveren hazırlar. Risk analizinde alınması gereken tedbir kısmını yapılmalıdır, edilmelidir, giderilmelidir, yapılacaktır, edilecektir, giderilecektir gibi şeyler kullanılırken burada yapılması tavsiye olunur falan. Mesela torna makinesinde ayna koruyucu yok, hemen takılmalıdır derseniz bu biraz emir kipine giriyor. Tespit ve öneri. Öneri değil bu, emir. Torna makinesinin ayna koruyucusunun olmadığı tespit edilmiştir. Ayna koruyucunun en kısa sürede takılması tavsiye edilir. Ya bu dil daha iyi. Nasıl bir dil kullanılır? İkincisi nokta atışı ifadeler kullanılmalı. Deftere yazarken genel geçerli ifadeler değil, nokta atışı adres. Yani makine koruyucu takılmaları değil de. Bakın 4 nolu torna makinesinin ayna koruyucusu ve talaş siperliğinin olmadığı tespit edildi. Bu iki koruyucunun en kısa sürede takılması tavsiye edilir. Yani makine koruyucusu hangi makinenin koruyucusu? Torna makinesinin. Hangi torna makinesinin? 4 nolu torna makinesinin. Hangi koruyucusu? Talaş siperliği ve işte ayna koruyucusu. Hani şey olması gerekiyor. Nokta atışı ifade sizi kurlar. Yani makinelerin tüm koruyucuları yazılmalıdır diye deftere yazmanızın, risk analizine belirtmenizin çok da bir anlam ifade ettiğini ben düşünmüyorum. Okuduğum yargı kararlarına yola çıkarak bunu söylüyorum. Çünkü yani savcılar, hakimler de artık şunun farkında, müfettişler de bunun farkında. Sen buraya kendini kurtarmak için genel geçer bir ifade yazmışsın. Sen gelip de yani çünkü şunu, siz de şu takdir edersiniz ki hiç sahayı gezmeyen vatandaş da şey diyebilir. Makinelerde koruyucu olmalı. Eğitimsiz personel çalıştırılmamalı. Yani hiç sahayı gezmeyen adam da bunu söyler. Sahayı gezdiğinizin kanıtı işte bu. 4 nolu torna makinesinin ayna koruyucusu gibi. Pres makinesinin ışık perdesi takılması tavsiye olunur. Bak 23. maddede yazdım. Hani hangi pres? Bir tane pres olduğunu hayal ederek bunu yazdım. Yenisi şey yazacaksınız. 27 nolu pres, hidrolik pres makinesine ışık perdesi takılması tavsiye olunur dediniz. Tamam. Ben şöyle yazıyorum defter arkadaşlar. Mesela her ay yazın dedim ya. 1'den 10'a kadar yazdım. İkinci ay tekrar 1'den başlamam. 11'den başlarım. Üçüncü ay işte 20'de bitirdiysem üçüncü ay 21'den başlarım. Neden? Neden öyle yapıyorum? Şöyle bakın. 48. madde dedim ki pres makinesi ışık perdesi takılarak çalışanları tehlike bölgeye elini uzattıklarından makinenin durması sağlanmalıdır. Yani 23. maddeye atıfta bulunuyorum burada. Hani ben bunu aslında şöyle yazıyorum. 23. maddede belirttiğim gibi diye, yani bunun uygunsuzluk belirledim ya 23'te. Bunu iş güvenliği uzmanı takip edecek ya, aynı zamanda takip görevimiz var ya. 48. maddeyi şöyle yazarım ben. 23. maddede belirtildiği üzere pres makinesine ışık perdesi takılarak çalışanların elini uzattığında makinenin durması sağlanmalıdır. Yani 23. maddeye atıf. Yani böyle düşünün.
Şimdi beraber bir uygunsuzluk yazalım. Bu şimdi zevkli bir uygunsuzluk olacak. Yine herkesin bilmediği bir makine yapmaya çalıştım. Şimdi koli paketleme makinesi bunun ismi. En önemli riski koli kapatma konudur. Bir izleyelim. Bakın arkadaşlar şuradan koliler şuradadır. Bu makine koli açma makinesi. Bu da koli paket bantlama makinesi. Yani şu şekilde geliyor. Koliler açıldı. Bunları bantlayan bir sistem var. Şimdi göreceksiniz. Bakın şu. Otomatik kapaklarını kapatıyor. Çıkıyor. Şimdi, bu da bantlıyor. Koli dolu bir şekilde geliyor. Şimdi siz de takdir edersiniz ki şurada bir bakın adam sivridir bir de uzun metaldir. Tak diye adamın elini şey yapar. Siz şimdi bunu gördünüz. Ne yaparsınız? Haliyle paketleme makinesinin hareketli kolu makine koruyucularla kapatılmalıdır yazarsınız. Siz bunu yazdınız. Bir ay iş yerine uğramadınız. Ya da aynı iş yerindesiniz ama 500 tane makine var. Yani gidip de her makineye teker teker her gün bakamıyorsunuz hani. Paketleme makinesinin hareketli kolu makine koruyucularla kapatılmalıdır yaptınız ve adamlar şöyle bir şey yaptı. Koli girmek zorunda ya konveyörden. Ben bu önünü kapatamam. Bak adam sağını kapatmış, solunu kapatmış, üstünü kapatmış ama önünü kapatmamış. Ne yapacağız? Önünü kapat dedin. O da sana diyecek ki şefim iyi de kolinin girmesi lazım diyecek. En fazla hadi o makinenin boyu şuradan kapatabilirsin yukarısını ama gene de şuradan elimi sokarım ben. Ya da siz daha önünü kapat demeden kaza oldu. İş güvenliği uzmanı kapat dediler. Ben de kapattım diyecek adam. Koli paketleme makinesinin etrafı şeffaf koruyucularla kapatıldı ama ön cephede hareketli aksama erişim imkanı bulunmakta. O halde deftere yazdığımız ifade yeterli olmadı değil mi? Peki nasıl bir ifade? Mesela buna tünel koruyucu denir arkadaşlar. Makine emniyet eğitiminde bahsettim. Bu tarz yerlere tünel denir. Tünel koruyucu yapılmalı ifadesi kullanırız. Çünkü kapatamıyorum. Burada bir hareketli aksam var. Bu birebir şey makinesi. Az önce gördüğünüz makinenin aynısı benim iş yerimde. Şöyle yazdınız. 27 nolu koli paketleme makinesinin ön cephesi tünel koruyucuyla diğer cepheleri şeffaf koruyucuyla kapatılmalı ve kapakları switch konulmalıdır. Yazdınız. Yeterli olduğu gibi duruyor değil mi? Bu sefer ön cephede de tünel koruyucu var. Ama bitmedi. Son dokunuşlar. Şimdi bu standartlar neden önemli? Şimdi 13.857 standardı var. Kolunun girebildiği yerde diyor en az açıklık 120 santimetre olmalı diyor. Yani şu tünelin uzunluğunun 120 olması gerekiyormuş en az. Yani kol girebiliyorsa, ayak ucu giriyorsa farklı, ayağın tamamı giriyorsa farklı, parmak giriyorsa farklı. Bunlar makine emniyet eğitimimizde anlattık. Bunlar ayrı şeyler. Ben onun için şöyle yazarım. 27 nolu paketleme makinesinin etrafı koruyucularla kapatılıp ön cephesi tünel koruyucuyla konulmalıdır. Tünel koruyucu yerleştirirken TSE'nin 13.850 standartındaki ölçüye göre yerleştirilmelidir. Bak bu zaman uluslararası standartına kadar refere ettim. İş güvenliği uzmanı hiçbir şey olmaz bu ifadeyle. Ama siz şunu diyebilirsiniz. Ya hocam biz standart bilmiyoruz. Hiç fark etmez. Şunu yaz ya. 27 nolu paketleme makinesinin etrafı koruyucularla kapatılıp ön cephesinde tünel koruyucu konulmalıdır. Tünel koruyucudan tehlikeli bölgeye Tünel koruyucu tehlikeli bölgeye kol uzatılamayacak, el uzatılamayacak şekilde tasarlanmalıdır yaz. Yani illa 13.854'ü bilmek zorunda değilsin. 13.857'yi bilmek zorunda değil. Ha bilirsen şu süper olur. Orası ayrı. Yani gidip yani bilirsen süper olur ama şunu düşün. İş güvenliği uzmanı tünel koruyuculuğu kapat dedi. Ya ben kaçım ben ya 1.88 boyunda bir adamım. Ya ben uzandım. Manyağım. İş güvenliği uzmanı ne diyorduk? İş güvenliği Yargıtay kararı çalışanın dikkatine dikkatsizliğine bırakılamaz diyorduk. Ben manyağım, gittim 1.88'lik adam uzattı. Ondan sonra iş güvenliği uzmanı tünel koruyucu kapat dedi. Ben de kapattım diyecek usta. Usta bu standartları bilmek zorunda değil ki. Öyle düşünün olayı. Hani bu en enfes dokunuştur. Bakın 27 nolu paketleme makinesi. Hangi paketleme? Orada 8 tane paketleme makinesi var. Ön cephesi. Şimdi sağa sola kapattık zaten, ön cephesini kapatamıyorduk. Tünel koruyucuyla kapatmalı. Tamam. Tünel koruyucunun 13.854 standartındaki işte ölçüye uygun olmalıdır dedim. Yani bu beni her türlü kurtaran ifade. Hani böyle deftere yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapalım. Bakın şimdi bu şey bu manzara çalıştığı ortamda görürüz ne yazarsın? Motor kaplinine bir bakalım. Şimdi bu kaplin şeyi arkadaşlar. Burası kaplin. Yani motoru makineye bağlayan şey aslında döner. Çok şiddetli dönmez ama dönüyor yani. Şimdi ben bunu gördüm sağımda. Bu benim eski çalıştığım yer. İki nolu yağ silosu elektrik motoru kaplin koruması yok. Dönen aksam açıklıkta kaldığı gözlemlenmiştir. Koruyucularla kapatılmalıdır yazdım. İki nolu yağ silosu elektrik motoru kaplin koruması yok. Dönen aksamın açıkta kaldığını ben gördüm. Koruyucuyla kapat dedim. Şimdi bakım birimi de gitti. Dönen aksamı böyle kapattı. Çünkü kaplinin dönüp dönmediğini de görmesi gerekiyor. Onun için dümdüz kapatamaz. Şey yapması lazım. Böyle delikli koruyucu yapması lazım. Şimdi bu güvenli mi? Aslında baktığım zaman güvenli duruyor. Ama manyağın teki geldi parmağını soktu. Buradan el girmez de parmak girer. Ve o dönen aksama müdahale etti. Eline zarar gördü. Diyecekler ki iş güvenliği uzmanı kapat dedi. Biz de kapattık. Şimdi dönen aksam korumasının boşluklarından parmak girebiliyor. Az önce anlattım. Buradan parmak girer. Şimdi 13.857 standartındayım. Az önce 13.854'tü. Bu 13.857. Bana diyor ki bir yerden parmak giriyorsa diyor. Bakın kare ise farklı slot. Yuvarlaksa farklı, dikdörtgense farklı diyor. Şu genişliği ölçün diyor bana. Bundan burası yani karenin şeyine kadar şu bir kanat uzunluğuna kadar diyor. Eğer diyor bu kanat uzunluğu diyor 6 ile 8 arasındaysa diyor, milim olarak konuşuyor burada. Eğer yuvarlaksa diyor 20'den daha 20 milimden yani 2 santimetreden daha fazla olmalı diyor şu tehlike bölgesine. Dönen aksam şu dipte ya, metrenin dibinde dönen aksam olduğunu hayal edin. Yani Şunu ölçüyor. Yani şu dönen kaplinle koruyucunun arasındaki mesafeyi orada bana söylemeye çalışıyor. Eğer diyor şu karenin genişliği ya da uzunluğu şu ölçüdeyse diyor bu derinlik en az bu kadar olacak diyor. Bakın bunun bile standardı var. Göstereyim. Şimdi siz bunu böyle dediniz. Böyle yaptı. Parmağım giriyor. Bak bu da benim yaptırdığım örnek bir uygulama. Böyleydi. O standarda uygun yaptırdım. Bak burada parmağım giremiyor. Neden? Çünkü mesafe çok yakın olduğu için o standart ölçülerine göre yaptığımızda karenin genişliğinin ne kadar olması gerektiği ya da bunun uzunluğunun ne kadar olması gerektiğini bana söylüyor. Bakın standarda uyduğum zaman bakın nasıl oluyor. Mesela böyleydi. Böyle yaptırdık. Yani makineye koruyucu takılmalı demek bile, makine emniyet eğitiminde bunları anlattım ben. Yeterli olmuyor. Nasıl bir koruyucu? Hangi koruyucu? Bakın iş güvenliği uzmanı. Sonunda uzman takısı olan biz bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla deftere yazarken, risk analizini yazarken, herhangi bir yerde şey yaparken uzmanlığınızı konuşturmanız gerekiyor. Ha, yeni başlamışsınız, bu hemen olmaz. Mesela bir tek ben hep söylüyorum, ben 5-5,5 senemi çok da efektif olmayan şekilde kullanmışım. İnşaatlardaydım. C'ydim, ardından B oldum. Hani böyle baret yelek ayakkabı, işte iskelede iki tane korkuluk olsun. İşte gelen geçer bir risk analizi. Deftere yazayım kendimi kurtarayım şeklinde 5,5-6 senemi geçirdim. Baktım ki ya dedim hani böyle uzmanlık olmaz. Sonunda uzman takısı olan bir adam. Uzman doktor, uzman pratisyen, hekim bilmem ne böyle değil yani. Adam bir konuda gerçek bilgisi var. O bilgileri edindikten sonra çok güzel şirketlerde de çalıştım. Çok güzel şeyler de yaptım. İSG'olojiyi kurdum falan pişman. Yani böyle olması gerekiyor. Defter olayı da bu. Yani biraz detaylara inerseniz çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu bölümle ilgili bütün sorularınızı ister isgoloji@outlook.com'dan, ister İSGoloji Instagram hesabından, isterseniz nereden beni takip ediyorsanız oradan iletebilirsiniz. Şimdi yeni bölüme geçebiliriz arkadaşlar.